Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni pubg Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Farkon kardeşimizin hesabındayız. Onun hesabındaki kutuları açacağız. Dev sandık açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem de yeni premium sandık gelmiş. Bakalım fullleyebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Sizlerin de bu tarz kutuları varsa arkadaşlar bana Instagram kadir dedegp adresinden ve Discord adresimizden gönderebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen sizlerle birlikte şöyle hesabın incelemesine geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesapta şu anda kıyafetlerimiz bu şekilde. Hızlı hızlı gösteriyorum. Kasklar bu şekildeymiş ki güzel kasklar varmış bu arada, beklemiyordum. Ben de hesaba daha yeni girdim, ilk defa girdim. Gördüğünüz gibi gözlükler falan. Şöyle çantalara bakalım. Bayağı da bir çanta varmış. Bakalım hesaba bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Oo, hesap güzel ha. Bir ama buz diyarı eksik. Bir buz diyarı alırız o zaman. Zaten arkadaşlar hesapta klasik sandık falan fazla. Hemen sizlere onları da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar premium sandık ve klasik sandık fazla. Malzeme sandığında çok fazla takılmayacağız. O yüzden sizlerle birlikte hemen şöyle bir hesap fulleme videosuna doğru geçişimizi yapalım. Videonun sonunda bu arada Royal Pass'ını yükleyeceğim arkadaşlar. Videoyu bölmemek için artık bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Sizler de yorum olarak aşağı bırakabilirsiniz. Hemen şöyle bir onlu vuralım bakalım ne olacak görelim. Umarım bir sınırsız alırız. Önemli olan biliyorsunuz ki sınırsız alabilmek. Malzemede sınırsız alırsak güzel olur. Alamazsak da klasikte sınırsız alırız gibime geliyor. O da güzel olabiliyor aslında. Malzemede şans yükseltilebiliyor. Bakalım göreceğiz şimdi. Bir sınırsız verecek mi? Vermedi. Bu arada arkadaşlar hemen sizlere güzel bir turnuvadan bahsetmek istiyorum. İncehesap.com'un düzenlediği bir pubg Mobile turnuvası var. Her ay bu şekilde arkadaşlar İnce Hesap turnuvalar düzenliyor. Bu ayki dediğim gibi pubg Mobile turnuvası ve 40.000 TL ödüllü. Herkes katılabiliyor. Haberiniz olsun. Takımınızla birlikte, arkadaşlarınızla birlikte kesinlikle bu turnuvaya katılın. Bütün detaylar zaten açıklamalar kısmında var. Turnuvanın finali de arkadaşlar Nimo TV'de canlı olarak yayınlanacak ve canlı yayında 10.000 TL'lik ödül dağıtacaklar arkadaşlar. Turnuvaya hemen katılıp arkadaşlarınızla savaşabilmek için açıklamalar kısmındaki linkten turnuvaya kayıt olabilirsiniz ve 30 Aralık'ta da Nimo TV'de canlı yayında turnuvanın finalini izleyebilirsiniz. Hem de 10.000 TL'lik ödülleri kapabilirsiniz. Bu turnuvayı kesinlikle kaçırmayın. Bırakıyorum linkleri, haberiniz olsun. Hemen şöyle videoya da devam ediyoruz. Bir onlu daha vuruyoruz bakalım. Şöyle malzeme sandığında çok fazla kalmayacağım. O yüzden şöyle yere vurduğu an geç yapalım. Önemli olan bizim için biliyorsunuz ki klasik sandık ve premium sandık arkadaşlar. Ve yeni premium sandık var. Çok güzel olacağını düşünüyorum o yüzden. Hemen şöyle hızlı hızlı vurmaya devam ediyoruz. Var mı bir sınırsız? Bu arada bir tane sınırsız hakkımız olmuş. Hemen şöyle bir onlu daha vuralım hızlı hızlı. Sınırsızları ikili ikili açalım en iyisi. Güzel. Ama sınırsız değil. Şu kaskı mesela sınırsız verse güzel olur. En azından bir tane sınırsız verecek mi ya? Hadi oğlum. Haydi. Yok vallahi sınırsız vermiyor. Bir onlu daha vurdum arkadaşlar. Şimdi iki tane sınırsız alma hakkımız var. Hadi bakalım şöyle geç yapıyoruz. Şimdi ne olacak göreceğiz. Sallantı verdi, çanta sallantısı. Hadi bizi güzel bir sevindir be. Uzun zamandır şöyle bir sevinçli kutu açılımı yapamadık yani. Güzel şeyler çıkmadı. Güzel bir fulleme videosu olsun hadi.
Burada olmazsa zaten klasik sandıkta döktüreceğimizi düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar. O zaman sınırsızlarımızı bir alalım bak. Şu M416'yı aldım. Bu kadar, gördünüz mü? Yüreğim temiz ya. M416'yı aldık dedim. Mükemmel bir M416 aldık. Çocuğun da hesabında M416 eksikti. Bu kadar olur. Dediğim an M416'yı alırım arkadaşlar. Bu kadar. Anlıyor musunuz yani? Dediğimiz an M416 gelir. Hop tamam. Çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bir tane de kıyafet aldık. Malzeme sandığında uzun zamandır dediğim gibi vallahi sevindim ya. Böyle uzun zamandır bu kadar sevinmemiştim. Güzel oldu, hoş oldu. Çünkü malzeme sandığı bayağı üzüyor insanı biliyorsunuz. Çok fazla güzel bir şey çıkmıyor. O M416 çok güzel oldu. Yaralarımı sardı. Hadi bakalım. Son malzeme sandığı kutumuzu açtık galiba arkadaşlar bu arada. Haydi. Bir sınırsız daha olacak mı? Yok. Şuradan bir sınırsız daha alma hakkımız oluyor mu? Bir dakika. Bakayım. Şunu şöyle bir geç ayarlayalım şuradan. Nerede şurada geç? Heh, tamam. Hemen şöyle hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Tamam. Buradan bir sınırsız çıkarsa çıkmayacak gibi duruyor. Neyse zaten alacağımızı aldık malzeme sandığından. 60 tane malzeme. Hoppa! Bir tane de gördüğünüz gibi paraşüt de koyduk arkadaşlar malzeme sandığından. Çok güzel oldu. Evet, malzeme sandığımızı bitirdik ve buradan arkadaşlar klasik sandığa doğru geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi klasik sandıkta bu şekilde kıyafetlerimiz, silahlarımız var. Lan buz diyarı nerede? Heh, burada. Bir an dedim buz diyarını mı kaldırdılar? Hemen şöyle o zaman ilk onluyu vuralım mı? Şöyle geçi kaldıralım. O zaman güzel bir şey çıkmıyor. Hemen şöyle kaldırıyoruz. Bakalım. Tamam, güzel bir tane kıyafet almışız ama dediğim gibi geç olduğu zaman güzel bir şey çıkmıyor abi. Şimdi klasik sandıkta şovumuzu yapmaya başlıyoruz. Malzeme sandığında zaten yaptık. Umarım klasik sandıkta da güzel bir şov yaparız. Haydi oğlum. Ver güzel bir şey. Vermedi. Vurdum bir onlu daha. Hadi bakayım. Haydi. Olmadı. Bir onlu daha vurdum. Bu onlu da olmazsa arkadaşlar buz diyarı çıkartma taktiğimize geçiyoruz. Bakalım bu onludan da güzel bir şey çıkmazsa. Hadi artık ver güzel bir şey be. Hadi oğlum. Yok. Kötü. Şimdi buz diyarı çıkartma taktiğine geçmenin vakti geldi en iyisi arkadaşlar. Şöyle hemen kıyafetleri takıyoruz. Şöyle şunları, kaskları, maskları takıyoruz. Şöyle 3 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3. Buz diyarı geldi. Hadi bakayım. Buz diyarı geldi. Hadi lan. Daha demin M416'yı aldık. Bir de buz diyarını alırsak var ya. Aslında M416 güzel M416 ama en azından bir kar 98 falan kıyafet falan verse güzel. Tamam. Bir tane paraşüt aldık. Ama yine de yani 10 tane kutudan bir paraşüt bizi pek mutlu etmedi. Değil mi? Evet, 10 tane kutudan bir paraşüt bizi mutlu etmedi. Haydi.
Şöyle kıyafet istiyorum ben. Kıyafet ve kask, çanta. Bunlar benim için çok önemli. Bir de silah kaplama olursa tabii çok daha güzel olur. Bunda 3 tane varmış. Yeter artık. Verme artık ya. Yuh. Bir onlu daha vurdum arkadaşlar. Haydi oğlum. Klasik sandıklı gülmezse yüzümüz premium sandığa dönüyoruz arkadaşlar. Malzeme sandığında verdim sana bir daha vermeyeceğim mi diyor oyun. Ne diyor? Rey Mysterio maskesi verdi. Vallahi dur bakayım ya, şu buz diyarı taktiğine geri dönelim. Yoksa hiç olacak. Şöyle hemen elimize alıyoruz. 3 kere tıklıyoruz. Tak tak. Vurdum. 55 tane kaldı arkadaşlar. Olmadı, buradan premium sandığa doğru yolumuzu alacağız gibi duruyor. Haydi oğlum. Bak 300'e yakın kutu. Hoppa, işte bu kadar. İşte bu kadar. Bir tane de peynir canavarı seti aldık. Çok güzel oldu. <laughs> Buz diyarı. Buz diyarını da aldım. Abi mükemmel miyim neyim ya? Çok iyi ya. Lan açıyorum geliyor. İstediğim geliyor ya. Aa, demek ki ben bugün 1 milyon olmasını istiyorum arkadaşlar kanalımın. Kanala abone değilseniz hemen abone olun. Bu kanalın 1 milyon abone olmasını istiyorum. Bakalım bu da olacak mı? Buz diyarı istedik oldu. Kıyafet istedik oldu. Çok iyi. Çok iyi. Tarihin en iyi kutu açılımlarından birine şu anda şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız, kanala abone olmadıysanız kesinlikle like atın, abone olun. İnanılmaz gidiyor şu anda video. Hadi bakayım. Uf, çok iyi oldu oğlum ya. Harbi çok iyi oldu. Acaba premium sandıkta neler çıkacak? Vallahi klasik sandıktan alacağımızı aldık arkadaşlar. Şu an açıyorum ama premium sandığı bekliyorum. Bakalım. Bir şey daha verirse artık yuh diyeceğim zaten. Hemen bir onlu daha vuruyorum. Herhalde son onlum bu. Şöyle onu da bir tam kutu yere vurduğu sırada geç yapacağım. Yaptım mı? Yapamadım mı? Yapamadım. Aa, yapamadım. Heh. Bot verdi. Pantolon. Gömlek. Yok. Tırt. Heh, olmadı. Heh. Heh. Neyse. Buz diyarımızı aldık. Güzel. Bir de şu kıyafeti aldık. Çok güzel. Tamam. Şimdi klasik sandıkta başka var mı elimizde? 15 tane var. Hemen şöyle bir onlu daha o zaman yapıştırmayalım mı? Hemen şöyle bir onlu daha yapıştıralım. Şöyle geç yapalım. Hemen onları da hızlı hızlı, hatta şuradan geç tuşunu da ayarlayalım. Tamam. Şöyle hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Klasik sandıklarımızı da bitiriyorum. Ve oradan düşünsene bir tane daha buz diyarı veriyor. Yok artık derim yani. Buradan premium sandığa doğru geçiş yapıyoruz. Güzel, tamam. Haydi bakalım arkadaşlar. Yeni premium sandık, yeni kıyafetler, yeni umutlar. Bir önceki premium sandık çok kötüydü bu arada. Çok az eşya vardı yani. Şuraya 5 parça eşya koymuşlar. Burada en azından yine bir 10 tane falan eşya var. Haydi bakalım. 90 kutudan arkadaşlar ilk onluyu vurduk ve gördüğünüz gibi bizonumuzu aldık. Havalı rengeyi setini aldık. Çok güzel. 2 tane çıkarttık. Oğlum hesap dünyanın en şanslı hesabı galiba ha. Allah Allah. Çok şaşırıyorum ya. Harbiden çok güzel kutu açılım videosu oluyor. Bak uzun zamandır böyle bir kutu açılım videosu çekmemiştim. Neler neler çıktı hesaba. Harbiden fullledik hesabı ya. Ayda bak. Hediye kafasını da aldık. Bu arada garanti ödül bu.
Mesela premium sandıkta en çok sevdiğim olay şu garanti ödülü muhabbeti. İnşallah her kutuda verir. Bazen veriyor bazen vermiyor. Anlamıyorum onu. Geri mi getirdiler acaba o muhabbeti? Çok güzel. Bir tane de motosiklet aldık. Abi inanılmaz gidiyor video. Evet, garanti ödülü bu arada herhalde geri getirmişler arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Mesela bir öncekinde garanti ödülü yoktu, gıcık olmuştum ona. Hemen şöyle bir tane daha vuruyorum. Şurada bir garanti ödülü daha vermesi lazım. Bak vermedi bu sefer, gördünüz mü? Haydi oğlum, premium sandık açtık. Vurdum bir onlu daha. Tam kutu yere vurduğunda vuracağım. Bakıyorum. Haydi. Çok güzel. Abi hesabı fullledim. Her şeyi çıkarttım hesaba. Hesaba her şeyi çıkarttım arkadaşlar. Adamın hesabını yeni premium sandıkla dizdik şu anda. Harbiden yeni premium sandıkla dizdik hesabı. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmediyseniz arkadaşlar ayıp edersiniz. Instagram Kadir DedeGP adresine hepinizi bekliyorum. Şurada bir yerde çıkmış olması lazım. Gelin bir selam verin, tanışalım en azından. Bak Instagram'da çok azsınız, bekliyorum hepinize. Beni sevenleri bekliyorum özellikle Instagram'a. Haydi. Bir tane daha garanti ödülü verir misin be? Verdin mi? Yok. Bitti mi? Yok. Oo, daha var, güzel. Daha var. Geç yapsam mı? Bir deneyeyim. Abi bir tane daha set. Arkadaşlar artık sevinemiyorum, yemin ediyorum. O kadar fazla şey çıktı. Hesaba her şeyi aldık. Hesaba her şeyi çıkarttık. İnanamıyorum ya. Premium sandıktaki her şey çıktı hesaba. Allah Allah. Dur bakayım daha ne olacak. Daha bir şey verecek mi onu çok merak ediyorum. Hesabın değerini var ya kat ve kat arttırdık şu anda, biliyor musunuz? Bitti arkadaşlar. Vallahi premium sandık bitti. Bakalım şu an ben şeyi çok merak ediyorum. Hesaba neler çıkarttık. Şimdi onları inceleyeceğiz hep beraber. En güzel kısmı geldi. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Bunları sayma. 4 tane çok güzel kıyafet. Bunu mu diyoruz? Yeni kıyafet takalım bu. Tamam. Şu şekilde yeni kasklarımız varmış. Bu kaskı da süresiz almışız bu arada. Bak onu da görmemiştim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bak bunun kafalı da var. Gördüğünüz gibi bir seti komple tamamladık. Diğerkinde de iki tane set tamamladık arkadaşlar. Buralar suratlıklar. Çanta çıktı mı? Çanta. Çanta süreli çıkmış. Tamam. Tamam, buralar çok önemli değil. Silah şöyle hemen buz diyarı var kardeşimizin elinde artık. Aa, bug'a girdi. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde de bir M416 var arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar diğer kıyafetimizin de setini takalım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi komple bir set yaptık zaten. Çok da güzel oldu. Şöyle hemen buz diyarını da eline alalım.
Efsane bir kutu açılım videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için videoya sizlerden 10.000 like bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmadan çıkmayın. Kanalda abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Bu arada turnuvanın dediğim gibi kayıt linki de aşağıda. Hepinizi turnuvaya da bekliyorum PUBG Mobile turnuvasına. Büyük ödül var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.